Beyza, artık ağlamaman gerekiyor. Çünkü ağlayacağın hiçbir durum yok. Bat sana çok yapıcı geliyor. Bak bunu görmüyorsun. Gerçekten seni çok savundu. Erkekler evine karşı da bize karşı da. Seni her zaman destekledi. Ama sen senden tek istediği netlik. Yani ya evet de devam edelim ya da böyle olacaksa hayır de ki şimdiden yorulmayalım diyor. Yani net olmak bu kadar zor değil aslında.
Ya senin anlamadığın konu şu hayatım. Ne biliyor musun? Böyle benim e, evet şimdi ben evet desem tamam mı? Ben zaten evet dedim şakalarımda evet haklısın dedim. Diğer şeylerde törpülemeye çalışıyorum dedim ama bir hata yaptığımda bana dönüp de ya da o gelmeden atıyorum kızlar evinde bir problem yaşadığımda ya Bat gelince acaba bitirecek mi? Biz yeni konuşmadık mı deyip ilişkiyi mi bitirecek? Sürekli ipin ucunda gibi hissedeceğim.
O zaman bu hissiyatın varsa zaten bitirmen gerekiyor.
Anladın mı? Sürekli ipin ucun ucun ya bak Buse ben
Yani bunun için ağlamana da gerek yok ki yine. Ağlama sebebini anlıyorum bu arada. Tabii ki de içindeki birikmişlikler var. Okey, anlıyorum.
ya birikmişlik de değil anladın mı? Şimdi bakıyorum düşünüyorum kendimce diyorum ki hani şu an Bat'a karşı yükseğim, hoşlanıyorum, beğeniyorum. Benim için her şey okey. Evdekilerle savaşayım anladın mı? Sonuna kadar savaşabilirim. Asla yıkılmam, asla düşmem. Ama içimden bir şeylerle savaşmak benim için zor geliyor. Ben buna şey yapamıyorum. Yani insanın kendi hisleriyle savaşmak, onları bastırmaya çalışması daha da zor. Ya diyorum ki şimdi ya kabul edersem sürekli ipin ucunda olacağım, sürekli zorlanacağım. Ha-
Ama o senden çok aslında fazla bir şey istemiyor. Yaptığın mesela kaostan veya işte yarattığın kaoslardan şikayetçi değil. O sadece ucunun ona dokunacağı şakaları yapmanı istemiyor.
Ya da burada giriyorum, seni savunurken e, erkekler evinde mahcup olmak istemiyor.
Evet. Çünkü ucu ona dokunuyor ve erkeklik gururu meselesi araya girince çocuk da savunacak bir şey kalmıyor haliyle.
Ama ne olursa olsun bir yerde tıkanacak yani anladın mı? Bir yerde illaki insanız bir hata yapıyor.
Ama bu tarz şakaları durdurmak inan zor değil.
Bak şakalara, şakalardan söz etmiyorum ya.
Ben de yaptım, anladım. Te- tecrübe edilmiş biri olarak söylüyorum bu arada.
Bak şakaları zaten ben şakaları söyledim. Dedim ki tamam şakalar okey haklısın. Törpüleyeceğim. Bunları zaten kabul ettim. Ama onun tek istediği şey şakalar değil ki. Kaoslara hani girme demiyorum ama kaoslara öyle bir gir ki hani haklı çıkayım kimse karışamasın ama ne olursa olsun ben küçücük bile bir yorum bile yapsam ağlamam bile gerçekçi bulunmuyor ya benim. Ağlamamla bile dalga geçiyorlar yani <laughs> anladın mı? Bu, ben bunu yaşıyorum bu evde. Yani ben ne yaparsam yapayım olay olacak. Ne yaparsam yapayım insanlar aynı şekilde davranmaya devam edecekler. O bunu anlamıyor. Anlatamıyorum.
Ama inan o zaten başkalarını dinleseydi sizin bu kadar bile süreciniz olmazdı.
Şu an bence
O zaten hiç kimseye fırsat verip dinlemedi. Ben Beyza'nın arkasındayım. Onun kalbine inanıyorum. Temiz düşündüğüne de inanıyorum dedi.
Ben sana erkekler kulisinden bir dedikodu vereyim. O gün mesela kuliste erkekler işte Beyz, e, ben Görkem'le birlikte rap yapıyorum. Görkem Beyza şeytan falan filan dedi. Bat giyinirken kamera yok, hiçbir şey yok. Beyza hakkında öyle konuşamazsın dedi. Görkem'i susturdu.
Mesela.
Bu zaten görünüyor.
Bu oldu. Ben buna şahidim yani.
Gerçekten görünen bir şey. Yani hani hepimiz, yoksa hepimiz savunmayı savunamayız. Bir yerden der ki birisi hayır Bat böyle yapmıyor. Hepimiz savunuyoruz yani. Bunu Bat kayırdığımız için değil ya da seni kötülediğimiz için değil. Ben yeri geldiğinde biliyorsun sana da destek oluyorum. Objektif yorum yapıyorum yani. Ama törpülemen gereken bir şeyler olduğunun farkındasın.
Bunu biliyorum zaten.
Sadece bunu nasıl tutacağım telaşı yaşıyorsun. Çünkü bu sensin. Seni evet kendini değiştirmek gerçekten zor bu arada. Ama en azından ucunun ona dokunacağı ve erkeklik gururunu zedeleyecek şakalardan uzak durursan, çünkü dediğim gibi tecrübe edilmiş biri olarak söylüyorum. Ve gerçekten buna çok dikkat ediyorum ve gerçekten zor değil bu arada. Ona odaklı bir süre yaşadığında bu da alışkanlık haline geliyor çünkü.
Biraz empatini yüksek tutman lazım. O şakayı Bat yapsaydı.
Ne hissederdin mesela?
Açık ve net. Açık ve net yani.
Bence sen bugün güzel bir düşün ve inanarak karar ver.
Sen evet.
Mutsuz olacağına inanıyorsan da ona göre karar ver bu arada. Böyle ipin ucunda yaşamak istemiyorsan, stres altında yaşamak istemiyorsan, ya ben buyum kardeşim değiştiremem kendimi diyorsan da ona göre karar verebilirsin ama çocuğa net ol artık. O çünkü gerçekten yoruldu. İkiniz de yoruldunuz ama o da çok yoruldu.
Burada bir yorulan arkadaşımız daha var. O da Yeliz.
Herkes yorgun bugün.
Merhaba.
Yeliz selam Yeliz.
Selam.
Sen bugün bir duygu boşalması yaşadın.
Evet.
Hem sosyal medya hem beklediğin erkekten başka birine ilgi. Yani bugün çok değişik bir gün. Ben bugün çok değişik bir Yeliz gördüm açıkçası.
Ya sabah ağladım. Arada ağladım. Bölümde ağladım. Çok ağladım. Yorumlar beni çok etkiledi. Çok zaten bende yarası olan bir konu olduğu için yorumları hazmedemiyordum. Onun dışında ya Mert'in başka bir kadınla görüşüyor olması değil asıl konu. Sürekli benim bana uymayan adamları bulup onu oldurmaya çalışıp ya da hazır, yani bilmiyorum, ben acemi birliğim bir erkek için. Benden sonra benim istediğim adam oluyorlar ama başka bir kadına. Ve hep bu gözümün önünde bana gözü dikiyor. Dışarıdaki hayatımda da böyleydi. Hep bir şeyler için çabalayan ama olduramayan benim. Nedense benden sonra hep ben oluyor. Onun isyanıydı. Ne umudum var, ne hevesim var, ne isteğim var. Bilmiyorum, belki de
Bugün gitmek istiyorum falan dedin.
bilmiyorum, burada mutlu değilim. Mutlu olmaya çalıştıkça da olamıyorum. Kafamı dinlemem gerekiyor sanırım.
Peki birkaç gün sonra Mert gelse Yeliz, ya aslında ben seni istiyorum, sen beni ittiğin için böyle oldu dese ve gönlünü almaya çalışsa diyelim.
Bilmiyorum, Mert de benim için de hala yani şu an bir aşk yok. Bitti. Tükettim ona olan duygularımı. Zaten arkadaşlığın kalmasının sebebi de ilişkide de hep arkadaşça konuşuyor olmamızdı. Duygulardan dolayı değil de yine emek harcayıp o harcadığım emeğin meyvesini başka bir kadının iyi olduğunu görmek çok üzücü. O kırmızı odadaki o halini görmek gerçekten üzücü. Çok isterdim. Ben de öyle bir adam olsaydı şu an çok başka bir ilişkimiz olurdu.
Ya inşallah ikiniz de mutlu olursunuz.
Umarım.
Yani ben seni gerçekten seviyorum, Dobras'ın. Mert'i de gerçekten seviyorum beyefendi. Gitmeni de istemem, onun da gitmesini istemem. O, İnşallah mutlu olursunuz yani. Hiçbir şey diyemiyorum şu an.
Umarım. Biliyorum. Ben de diyemiyorum.
Aynen.
Zaman gösterir.
Teşekkür ederim Yeliz.
Ben teşekkür ederim.
Öpüyorum seni.
Ben.
Ve yine bir üzgün kadınımız var, Dilara. Şimdi onun odasına doğru gidiyoruz. Dilara, dur.
Efendim.
Gitmeden yakalayayım seni.
Hı.
Şen şakrak Dilara bugün bayağı bir üzgündü. Hele de o kırmızı odadan sonra.
Evet, çok üzgündüm gerçekten, hiç beklemiyordum. Bilerek yaptığını düşünüyorum. Kırmızı odayı basacağımı düşünüyordu ama yapmadım hiçbir şekilde.
Ya bence de bilerek yaptı. Evet. Nabzını ölçmek için.
Ya yapsaydım çok kötü görünürdü. Çünkü yapsaydım odada çok tehlikeli şeyler olurdu.
O bunda kötü görünürdü.
O yüzden hiçbir de İlayda yakın arkadaşım ya, gelir gelmez bana anlattı zaten. Biliyordum böyle bir konu konuşulacağını odada.
Ben kırmızı odayı izledim. İlayda sizi konuştu yani.
Aynen, full bizi konuştular işte orada da art niyeti yine <laughs> sezmedim.
<laughs> Aynen.
Ama bakalım ya, çıkışta Oğuzhan yanıma geldi az önce.
Ne dedi?
Şş falan dedi. Ben de ben- evet ben dedim ki artık telefonda konuşuruz.
Ee, zarf atıyor. Şey peki, e, sen- senin bir cümlen vardı. Bu kadar her şeyi çabuk mu tek taraflı bitiriyorsun?
Ha evet, dedim ki tek taraflı bitiremezsin yani sonuç olarak. Evet, ilk adım ben attım ama bir karşılıklı bitmesi lazım.
Bu kadar şeyler yaşadık falan.
Evet bakalım ya.
Peki ne düşünüyorsun? <laughs> Ya Dilara.
<laughs> Ya hanım ya hanım.
Salak. Ne düşünüyorsun peki?
Ay ne düşünüyorum? Çok yok, kandıramaz da yani.
Han'ın seni kandırır gibi mi? Gönlünü alır gibi mi yani?
Gönlümü alır bence ya. Ama bir an önce bir sevgili şey yapsın, teklifi yapsın.
Değil mi?
Evet. Çünkü Oğuzhan böyle olaylardan sonra daha çok bağlanıyor bana.
Evet.
Gerçekten daha çok bağlanıyor.
Biraz melankolik tarafı var, seviyor.
Evet, evet, daha çok hani kaybetme duygusundan mı dolayı bilmiyorum, daha çok bağlanıyor. O yüzden yanıma geldi.
<laughs>
<laughs> Bakalım ya, ben de merak ediyorum. Yani kısıtlamaya devam ederse tabii ki de yapacak bir şey yok. O kendine göre birini bulur.
Ver artık Dilara.
Neyse, teşekkürler. Bye canım.
Nihle'ye geliyorum son kez. Nihle. Sen bugün bir üzüldün, bir mutlu oldun, bir yine üzüldün. Ne bu sizin döngünüz?
Genel her zaman her. Ya bizim şey var. Sinirlendiriyor, üzüyor ama sonra mutlu ediyor.
Sen bu dengesizliğe alışabildin mi peki?
Yok, alışamadım. Hoşuma da gitmiyor. Hiç memnun değilim.
Sizin telefondaki konuşmalarınızda sen anlatıyorsundur aslında bunu istiyorum, şunu istiyorum diye eminim ben bundan.
Daha işte konuşmadık. Ya hem bunlar yeni oldu hem de bilmiyorum bende şey var öyle çok erteleme şeyi var.
Gece orada ben çarşamba pazarı.
Konuşmadık yani daha hiç.
Halledilir gibi.
Konuşacağım ama çünkü gerçekten bugün daha böyle şey oldum yani hissettim onu. O yüzden konuşacağız. Evet, bir konuşmamız var.
Bugün dedik ki erkekler kızlara hediye alacak, sürprizler yapacak, ne bileyim bir şeyler yapacak. Bir hediye veriyorlar, bir ağlatıyorlar anam. Bunlar da ne bunlar ya, vallahi ya.
Hayır hayır, hata yapınca da çiçekle geliyor. Çiçek çiçek almayın bize ya, yeter.
Hata yapmayın yeter kardeşim bizim için.
Çiçek almayın.
Gizem,
Ben istiyorum.
Evet, ben geldim.
Berke ile birlikte ne son durumun? Hemen kısa senden de alalım.
Çok güzel. Yani bugün çok güzeldi. Zaten Öykü Hanım falan da çok beğendi. Ben açıklayabildim kendimi, açıklayabildiğimi düşünüyorum. Bir tık daha ilerledik. Bir de ben bugün Beyza'ya çok e, üzüldüm.
Evet, o gördüm onu.
Ee, şöyle de üzüldüm.
Oğuzhan abi niye burada?
Hani benim konum geçti işte, ben konuyu açmış gibi oldum. O da işte birazcık şakasına konuştu. Bir de dün benim üzerime gelmişti biliyorsun işte Ee, Berk'in eski sevgilisi üzerinden Aynur falan unutursa inşallah. Ben ona şey demiştim. Ee, onu kaptınız mı bilmiyorum ama sahne işte canımı çok yaktın. Umarım senin ilişkinden de benim ahım çıkar demiştim. <laughs> Bunu dedim.
Yani
Ya birazcık ahım tutuyor benim. Özür dilerim ama beddua gibi değil. Hani eğer ki beni çünkü evet beni çok çünkü şey yaptı.
<laughs> ben yaşadım, kınıyorsan sen de yaşa.
Gerçekten üzüldüm o an bir kadın olarak yani neden beni başka bir kadınla kıyaslıyorsun ki yani onu unutamadığını söylüyorsun.
Aynen.
Ağlayacak gibi oldum. Ona dedim umarım ahım senden çıkar dedim. Ama bu kadar kötü üzüleceğini bilmiyordum. Gerçekten Beyza'yı. Beyza'ya böyle sürekli git gel bir git gelliyim ama ya.
Bir tuttu gibi aynen Batla.
Beyza bilmiyorum seviyorum ama Beyza işte bazen <laughs> bir tarafta bırakıyor.
Arafta bırakıyor. İyi, sizin Berke'yle son durum iyi. Artık akşam eve gidince konuşursunuz falan filan.
Mükemmel. Evet artık telefonlar falan okey.
Arkadaşlar, kızlarımız gördüğünüz gibi cıvıl cıvıllar. Bir yüzünü güldüren erkek bulamadılar. Hep ağlatıyorlar. İnşallah bulurlar diye ümit ediyorum. Çünkü hepsi gerçekten güzeller. Öptük hepinizi. Bugün de bizden bu kadardı. Görüşmek üzere.